Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yarışmaya katılan haritalara oy vereceğiz. Bu ikinci olacak. Yani yarışmaya katılan haritalara oy verdik 2. Bu ikinci bölümümüz. Ama hangi karakterle gireceğiz? Birinci bölümümüzde Frank ile girmiştik. DJ Frank ile girmiştik. DJ Frank ile yapmıştık. Şimdiki ise Gale ile yapacağız. Yani Gale ile yarışmaya katılan haritalara oy vereceğiz. Bu sefer soyguna giriyoruz. Yani yeni etkinliğimiz oymuş. Soygunmuş. Etkinlik şu an. Geçenki savaş topuydu diye hatırlıyorum. Evet, savaş topuydu. İlk bölümümüzde. Bu sefer de bu var ama olsun. Soygun da güzel. Size bir şey göstermek istiyorum. Şöyle Brawl Pass'i gördüğünüz gibi yeniden biriktirmeye başladım. 2, 3, 4, 4, 5 tane büyük kutum var. 150, 250 altınım var. 1, 2, 2 savaş kutum var. 20 elmasım var. 2 de mega kutum var. Şu anlık böyle. Yakında şöyle Lou'ya gelince çok güzel bir kutu açılımı gelecek. Lou da gelecek yakında. Hem Lou'yu alacağım hem de 3 mega kutulu bir kutu açılımı olacak. 3 mega kutulu, bir sürü kutu dolu. Çok güzel, çok güzel kutu açılımı olacak. Yani benim kanalımdaki en iyi kutu açılımı olabilir. Tabi en şanslı kutu açılımı Gale çıkmıştı. Yani o videomu izlemediyseniz şu an kartları bırakıyorum. 3000 izlendi. Hala da izlenmeye devam ediyor. Biz girelim artık. Lafı uzatmadan şöyle girdik. Bu arada kanalıma abone olmayan varsa, şu an kanalıma abone olurlarsa gerçekten çok sevinirim. Biz şöyle zıplayalım azıcık. Evet, biz direkt buraya geldik. Kutuya vuracağım ben direkt. Şöyle kazanmamız lazım çünkü. Yani kazanmak değil de daha doğrusu evet, haritalara bakmamız lazımdı. Ben bu haritayı aslında çok beğenmedim çünkü o... Şimdi abi bu haritadan ben hiçbir şey anlamadım ya. Orta bölüm güzel. Sağ ve sol bölümler aynı olmamış galiba. Pek beğenmedim onları. Bir beğenmediğim eşya var. Başlangıç yeri de güzel. Tasarımlı olmuş. Bak buralar aslında kapalı gibi gözüküyor ama kapalı değil. Buna yani beğenebiliriz aslında bunu. Şöyle Piper alalım. Öl lan, öl. Hayır ya. Öldüremedim Piper'ı. Şu Crow mu abi ya? Kim o? Barley mi ya? Oha, Barley'miş. Allah Allah. Barley'in öyle kostümü mü vardı ya? Hiç hatırlamıyorum.
Hayır, bomba attı ya. Patlattı bak bizim duvarı. Bak bizim duvarı patlattım bak. Sen bizim duvarı patlatınca bana ne oldu? Bana bir an gaz geldi bak. Ben de sizin yere direkt ışınlandım. Şöyle vurmaya başladım. Oğlum kaybedeceğiz, kaybedeceğiz. Çok hızlı vuruyor. 7, 6, 5, 4. Kaybedeceğiz. Sık, sık. Ya. O ciddi olamazsın. %1 ile kazandık. %1 canı kaldıydı. Oha. Evet. Şimdi haritaya geçelim. Zafer. Haritanın ismi galiba Soygun Yap. Oluşturan da Nipio. Soygun Yap. Yani soygun haritasının ismini Soygun Yap diye vermiş. Like verelim ya. Beğendik bunu. Evet, bunu beğendik. Şimdi bir daha girelim. Bir 3 ya da 4 kere gireceğiz. Oy vermek için. Bunun üçüncüsünü istiyorsanız video tam 15 like gelirse yapacağım. Biz hemen başlayalım. Sağ ve sol güzel. Birbirine aynen benziyor. Başlangıç yeri ise, başlangıç yeri de güzel. Sağ sollar biraz. Yani burada daha çok böyle samanlık var. Yani saklanma yeri. Şöyle gördüğünüz gibi saklanabiliyoruz. Brock mu bu? Ya nasıl kaçtın ya? Nasıl kaçtın? Deli olacağım. Helal lan bu. Güzel abi ya. Ben bu haritayı seviyorum. Ben böyle şeyleri seviyorum şu an. Samanlık yeri ya burası. Çimen daha doğrusu. Bu çimen değil ama bana göre samanlık. Tamam, onu aldım. Güzel güzel. Evet, bu haritanın bir kötülüğünü bulamadım. Bana göre, size göre kötü olabilir, güzel olabilir, bilemem. Bana göre iyi bir harita. Yani o kadar profesyonel olmasa da iyi bir harita. Bu arada bu videonun sonunda benim haritalarıma bir bakacağız. Evet. Beraber benim haritalarıma bakacağız. Benim haritalarım nasıl olmuş diye. Nasıl dondurdu beni ya? Çıldırıyorum. Çıldırıyorum. Çıldırıyorum abi. Eğer video like atmayan arkadaşlarımız varmış şu an. Evet, onlar hemen bize like atarsa gerçekten çok sevinirim. Atmazlarsa hiç sevinmem. Neyi sevineyim? Atmadıkları halde sevinmem. O yüzden atsınlar. Burada mandalina yeri konuşuyorum. Bakın atın, atmazsanız kan çıkar. Kan çıkar. Kan neyle çıkar? Ketçapla çıkar. Yenildik. Dynamike çok iyi oynadı. Dynamike. Dynamike. Evet, oluşturan GG Bojan. Haritanın adı Histe Blue. Ne demek bilmiyorum. Bunu da beğendik.
Evet. Şimdi son oyunumuza geçebiliriz artık. Dundur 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 geçtik. Evet, bu son haritamız. Bundan sonra benim haritalarıma bakacağız. Onları unutmayalım. Oha. Bu ne ya? Bu ne ya? Ya abi böyle harita mı olur? Kim kime daha çok, kim kime dumduma götüren götürene, kim kimin elinde, kim kime dumduma götüren götürene bak. Ya ben nasıl ışınlandım? Ya hayır ya, kaybettik abi. Ciddiyim, kaybettik. Bak o ben böyle haritanın kalıbına tüküreyim. Bu sonuncu harita değişik bir harita olmuş. Ama ben hiç sevmedim. Son haritamızı beğenemiyoruz arkadaşlar. Oha, çok kötüyüm şu anda. Evet, benim haritalarıma geçebiliriz şu an. Şuradan benim haritalarıma geçtik. Harita oluşturucuya tıklıyoruz derken <laughs> benim haritalarım nerede? Heh, geldiler benim haritalarım, oley. Zor Labirent diye bir var tek hesaplaşmada. Sonra tek hesaplaşmada bir de oyun efendisi diye var. Sonra deneme 1 var. Füze topu var. Önce deneme 1'den başlayalım. Soygun. Harita soygun. Buna ne diyeceğiz? Buna girmek istiyorum ben ama giremiyorum. Pardon, şuradan giriyorduk değil mi? Dostluk maçına tıklıyoruz. Buradan harita seçiyoruz değil mi? Olamaz. Harita. Haritalarım. Heh, evet, haritalarım burada. Deneme 1'e girelim önce. Arkadaşlar deneme 1'e şu an giriyoruz. Geldi. Ama niye girmiyor? Girdi. Üzülecektim çok. Evet, artık video like atın. Bu ne lan, böyle harita mı yapmışım ben? Çıldırıyorum. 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 Evet, ben böyle harita yapmış olamam ya. Çok kötü. Bu galiba benim deneme dediği. Buradan çıkış yapalım. Bunda hiçbir şey yapmamışım. Savaş topuna girelim. İsmi füze topu. Savaş topu haritama giriyoruz. Bunu düzgün yapmışımdır diye umuyorum. Evet. Tamam. Bu harita işte. Evet, benim savaş topu diye bir harita yaptım. Kale kısmı sağ ve sol, başlangıç kısmı böyle. Duvar kısmı böyle. Şu uyuşmamış şurası. Evet, başka? Normal abi. Başka bir şey yok. Yani çok kötü değil tabii ki, çok da iyi değil. Bu arada botlara bilerek ölüyorum. Şaka lan şaka, gül diye. Botlara gerçekten bilerek ölüyorum arkadaşlar. Şuradan zıplayalım şöyle. Evet, bu haritada normal bildiğiniz gibi bir harita. Bakın bak şimdi Shelly'e ölmeyeceğim mesela bak. Bak niye? Demin bilerek ölüyordum. Bak şimdi ölmeyeceğim. İyi izleyin. Bak ölmeyeceğim. Bak ölmeyeceğim. Yani dedim ben size ölmeyeceğim diye. Demin bilerek ölüyordum. Şimdi gördüğünüz gibi ölmedim. Bakın. Bak şimdi bak. Bak ölmeyeceğim. Gördünüz mü? Ölmedim.
Bak şimdi gol atamayacağım. Bak gördüğünüz gibi bak. Emzi'yi aldım. Ve şimdi de golümü atayım şöyle. Gördüğünüz gibi aslında çok güzel oynuyorum ama bilerek öldüm çünkü haritayı göstermek için. Artık bu haritadan çıkabiliriz. Daha göstereceğim 3-4 tane harita var. Şimdi değiştirelim buradan. Pardon, 2 tane kalmış. Zor labirent var. Tek hesaplaşma zor labirent yapmışım ben. Daha doğrusu. Aynen labirent yapmışım. Evet, acaba nasıl labirent yaptım merak ediyorum. Şu an Bo geliyor bana. Beni öldürmesinler abi. Öldürmeyin, haritayı tanıtayım. Öldürmeyin. Öldü. Oo, ne oldu lan oğlum? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Şekil şukul yapıyordunuz. Ne oldu? Evet. Haritamız böyle. Bakın. Mesela şuraya girelim. Evet. Oğlum burada resmen çıkış yok abi. Haritam süper ya. Bakın aynı bir labirent. Ama şuralara çimen koysaymışık iyi olabilirmiş. Şuraya zıplayayım ben de şunları bir öldüreyim de birinci olayım. Git kardeşim buradan. Git. Tamam. Burayı da böyle yapmışım. Şöyle göstereyim. Burası orta kısmı değil miydi? Burası orta kısmı değilmiş de. Orta kısmında sanki kutu falan vardı abi diye hatırlıyorum. Evet, orta kısmına bakın şöyle duvarlardan gülen yüz gibi bir şey yapmaya çalışmışım. Şurada kimse yok. Ah Brock. Ah öldüm. Oh lanet olsun dostum. Şaka lan şaka. Öldü diye. Evet, şimdi son bir haritam kaldı. O da oyun efendisi. Girdik buna. Bakalım bu nasıl? Bu da ilk yaptığım haritalardan falan olabilir. Evet. Evet, ortayı görüyorsunuz. Ortayı görüyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar orta. Ortaya gitmemiz lazım hemen. Çabuk. Videoyu like atmayan arkadaşlarımız varsa like atsınlar. Bakın ortaya şöyle insan yaptım. Bu Lego Ninjago'daki şey neydi ya? Kötü bir adam vardı ya. Lady'nin babası. Yeşil Ninja'nın babası. G ile falan başlıyordu ismi de unuttum ya. Ve ortaya böyle kutular koymuştum. Gerçekten güzel. Bak Brock abi. Bas git. Beni öldürmeyin ya. Gördüğünüz gibi ortaya da böyle bir şey yapmıştım. Evet. Videomu siz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar. Lütfen videoma like atın. Görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Bak kanalıma abone olmazsan kan çıkar. Kan neyle çıkar? Ketçapla çıkar. Şaka lan şaka. Gül diye. Görüşmek üzere. Ona basarak gidebilirsiniz güzel videolara.